Arkadaşlar, bugün 18 Temmuz 2025 Cuma. Vietnam Hanoi'deki meşhur hapishanedeyiz. Şu anda hücreler kısmındayız. Hücrenin kapısı bu. Şöyle açayım. İçeriği görün. İki kişi burada kalıyor. Şurada bacaklarını, ayaklarını bağladıkları bir mekanizma var. İşte böyle. Burada insanlar ömür geçirmişler. Vietnam Savaşı'nda Vietnam'da esirlere veya savaşçılara diyelim yapılan zulmü gösteriyor. Şurada temsili olarak yapmışlar. Adam yatıyor. Bakın ayakları kelepçeli. Oturur vaziyette. Evet. Şöyle geçelim. Pardon. Evet. Müzedeyiz. Karşımda bir giyotin var. İlk defa hayatımda giyotin gördüm. İdamları da burada gerçekleşiyorlar demek ki. Maalesef. Durum böyle.
Alo. Ờ.
Şurada koğuş var. Burada insanlar kalıyor. Şöyle. Burada bir aile var. Evet.
Ờ, tách rồi. Tùy tách đâu tiện thì tách. Ờ ờ.
Evet, çıktım ben. Şöyle bir yere geldik. Evet, burada da bir açık hava müzesi gibi. Evet, Vietnam Savaşı'ndaki durumlar açıklanmış. Evet, bir milletin mücadelesi bu.
À, nói lại câu vừa nãy.
Şuraya bir girelim bakalım, burada ne var. Bu küçük bir tapınak. İşte yine malum Sovyetlerde görmeye alıştığımız, Sovyet Cumhuriyetlerinde görmeye alıştığımız devasa insan figürleri, heykelleri. Burası da bir sosyalist ya da komünist bir ülke olduğu için, gerçi şu gün komünistliği kalmış durumda değil ama. Evet, burada yine bir tapınak vari bir şey var.